İslam'a paralel yeni bir din icat ediyorlar.
Yeni bir din icat ediyorlar. Adı da Müslüman Hristiyanlık veya Hristiyan Müslümanlık. Hristiyansa Hristiyan Müslümanlık şeklinde, Müslümansa Müslüman Hristiyanlık şeklinde okullarında da bunu şey yapıyorlar. Bunu telkin ediyorlar. Şu anda içlerinde bu böyle olanlar var. İsim olarak bildiğimiz, tanıdıklarımız var. Yani biraz önce söyledim. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'na başkanlık etmiş kimseler de var. Bunlar Makyavel'e rahmet okutturacak kadar Makyavelistler.
Neden ihtiyaç duyuldu buna?
Efendim şimdi 61-64 arasında dinler arası diyalogla ilgili İkinci Vatikan Konsülü'nde karar alındığı zaman oradaki diyalogun içi şeyle dolduruldu. Kurumsal misyonerlikle, Hristiyan misyonerliğiyle dolduruldu. Fethullah Gülen de Papa'ya yazdığı mektupta biz papalığın misyonunun bir parçasıyız şeklinde kendi ifadesi var. Altındaki imzada da Rabbin kulu Fethullah Gülen aciz kulu <laughs> diye diyor. Bir Müslümana bu Rabbin kulu ifadesi yazılsa yanlış anlaşılmaz bir mektubun altına böyle bir şey konsa, ama bir papaya, bir papaza yazılan böyle bir mektupta Rabbin kulu denilmesi İsa'nın kulu manasına. Onlar İsa'yı Rab kabul ediyorlar biliyorsunuz. Bu öyle taklalar atıyor ki, öyle taklalar atıyor ki yani ortada Müslümanlık filan hak getire. Yani Müslümanlıkla alakası olmayan bir sürü lapsus söylüyor. Şimdi onları da zikredeceğim.
Evet, şimdi o zaman başka bir şey var. Söylendiği gibi, yorumlandığı gibi o zaman bu hareket sadece başbakana karşı, sadece mevcut iktidarı devirmeye yönelik bir hareket değil.
Onu kendilerinin önünde engel görüyorlar.
Bu çok daha büyük.
Başbakanı kendi önlerinde engel gördükleri için onun için ona saldırıyorlar.
Yani hedef başka diyorsunuz.
Tabii asıl mesele bu. Türkiye'yi Hristiyanlaştırmak. Türkiye'yi çünkü biliyorsunuz nüfusları binde 8 geriliyor. Devamlı gerileme içinde. Mensuplarının, Hristiyanların mensuplarının %46 ile 55 arasındaki rakamları değişik ülkelere göre Hristiyanlığı terk etmiş vaziyette.
Hristiyanların.
Hatta enteresan bir şey söyleyeyim. Bu diyalog toplantılarında şu sizin ateist olan Hristiyanları, eski Hristiyanları İslam'a getirelim denildiği zaman birisi böyle söyleyebilen kimseler de var. Ha olmaz o. %1 de olsa Hristiyanlığa dönme ihtimali var. İslam'a girdikleri zaman bir daha Hristiyanlığa dönmezler diye açık açık bunu ifade ediyorlar. Bir de
O zaman bunun arkasında Vatikan mı var?
Vatikan var, Amerika var, birçok kiliseler birliği var. Hepsiyle irtibat halinde. Türkiye'de 8 ayrı misyoner grup faaliyet halinde. Bu 8 ayrı grupla da bunlar şey içindeler. Dirsek teması içindeler.
Yani şeyin, kurumsal misyonerliğin Türkiye şubesi gibi çalışıyor bunlar. Bu onun için yani çok önemli bu hadise. Her taraftan zımparalıyorlar bu işi. Mesela vaktiyle de Hristiyanlığa yaklaştırmak için hani ve erselna ileyha ruhana fetemessele leha beşeran seviyya ayeti var. Meryem suresinin 17. ayeti. Bu ayette oradaki sana ruhumuzu gönderdik. Cibril'dir gönderilen ama sıradan bir insan sureti, normal bir insan suretinde gönderdik. Diyor ki Fethullah Gülen, Meryem'i şey yapan, hamile bırakan Hazreti Muhammed'in ruhudur diyor. Kur'an'ı orada da yanlış anlıyor. Allah Teala burada Hazreti Meryem'in Allah'ın ol emrinin sonucu hamile kaldığını açıkça bu ayette ifade ettiği halde Fethullah Gülen Hazreti Peygamber'in ruhu hamile bırakmıştır onu. İsa Hazreti Muhammed'in çocuğudur demeye getiriyor. Hristiyanlarla Müslümanları yaklaştırma sadedinde.
Yani bütün bu, evet, peki bütün bu anlattıklarınızdan şöyle bir sonuç çıkarıyorum.
Bu makyavelist bir anlayış bu.
Yanlış bir sonuca gidiyorsam lütfen düzeltin beni.
Estağfurullah.
Yani bu durumda Kur'an-ı Kerim'i görmezden gelme mi var? Ya da Kur'an-ı Kerim'i çarpıtma mı var?
Öyle bazı laflarında neredeyse Kur'an'ın tümünü görmezlikten geliyor.
Ne var?
Birçok lafında, sözünde de Kur'an'ın birçok ayetini tahrif ederek konuşuyor.
Görmezden gelme mi, tahrif etme mi, yoksa inkar etme mi?
Şimdi ben işte onu biraz bir şeyler daha söyleyip <laughs> ondan sonra Türkiye genelindeki, Erzurum'daki, Bitlis'teki, Tillo'daki, Van'daki, İstanbul'daki hocalarımıza bırakacağım onu.
Peki söyleyin.
Yani bu iş Kur'an'ı inkara gidiyor, bu iş İslam'ı inkara gidiyor. Bunun gittiği yer burası yani, başka yer değil. Mesela işte burada mesela din olmayan şeye şey diyor, din diyor. Yahudiliğe ve Hristiyanlığa Allah Teala kesinlikle din değildir diyor. Kesinlikle. Kaziye-i muhkeme şeklinde din değildir diyor. Sosyolojik manada eğer biz dünyadaki dinleri din sayarsak 140'a yakın din var. Bu üçünü veya ikisini veya beşini din sayarsak İslam, Hristiyanlık, Yahudilik veya İslam, Hristiyanlık, Yahudilik, Brahmanizm, Budizm. Bunları din saymak suretiyle Kur'an'daki din şeyine, kategorisine sokmak istiyor. Sosyolojik manada kabul etmiyor. Dolayısıyla burada Kur'an'a aykırı, Kur'an'ı inkar nitelikli, Allah'ın bir dediğine 3 ve 5 diyerek şey yapıyor, milleti manipüle etmeye, halkı yanıltmaya çalışıyor. Bu bir manada inkardır. Yani inkar değilse ne olduğunu söylesinler o zaman. Yani Türkiye'de birçok hoca var, müftülükler var, Diyanet İşleri Başkanlığı var. Bunlar söyleyebilir. Şimdi İbrahim'i dinler diyor mesela. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sadece bir İbrahim'in bir dininden bahsediyor. Hanif ve Müslüman, Müslim diyor. Hanifen Müslüman diyor. O üç İbrahim'i dinden bahsediyor. Allah Teala da Yahudilik ve Hristiyanlıkla İslam'ın hiçbir şeyin, İbrahim'in, Hazreti İbrahim'in hiçbir alakası olmadığını açık açık söylüyor. Ma kâne İbrahim Yahudiyen ve la Nasraniyen velakin kâne hanifen Müslüman şeklinde açık açık söylüyor. Bitmedi daha, kendisinin bu ehli kitabı müşterek ilkelere davet eden bir ayet var. Ali İmran suresinin 64. ayeti. Bu ayetteki kelimeye La ilahe illallah'tır, bunun ötesi değildir, Muhammedur Resulullah burada yoktur diyor. Halbuki buradaki kelime sıfat almış. Kelimetin sevain şeklinde nekre bir, yani belirsiz bir kelime sıfat aldığı zaman belirli hale gelir. Bir de çoğul manası verilir. Zaten ayetin devamında bunun çoğul manasına geldiği açık bir şekilde anlaşılıyor. Ayetin sonundaki ifadede de فَقُولُ اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ ifadesiyle de ehli kitabın İslam'a davet edildiği açık bir şekilde ifade edilmiş oluyor. Çünkü siz şahit olun ki biz Müslümanlarız ifadesi kullanılıyor veya İslam'ı yaşayan kimseleriz ifadesi kullanılıyor.
Yani zımparalama taktiğiyle
Şimdi
Bu muydu?
dini, tabii dini değerlerin şeylerini, halktaki yaşanma seviyelerini düşürecekler.
Yani şu doğru mudur?
Milletin kafasını karıştıracaklar.
Önce dinsizleştirilmek istendi, ondan sonra.
Tabii o da var, o da var. O uzunca süre bunun yapılması. Daha sonra bu 64'te alınan ikinci konsüldeki karardan sonra kurumsal misyonerlikle belli bir yerlere vardılar ve Türkiye'de şunu şey yaptılar. İki yerde, birisi Vatikan'da, bir tanesi New York'ta. Dediler ki, diyorlardı ki onlar, Güney Müslümanlığında hayır yok. Orta Asya'da da çok fazla bir şey yok ama İslam İstanbul'dan, Türkiye'den yeniden ayağa kalkarsa kesinlikle bunun önüne geçemeyiz, bunun tedbirini alalımın üzerinde durmaya başladılar ve Yabancı Dinler Sekreteryası kuruldu Vatikan'da. Ondan sonra da Türkiye'de ben 99'da bir televizyonun genel yayın yönetmeni, bir de jandarma bölge komutanı olan bir tuğgeneralle ayrı ayrı tesadüfen görüştüm. Yani birinde bir eski yazıyı okumak için gitmiştim. Onun için çağırmışlardı. O ötekiyle de vapurda filan öyle görüştüm. Arabasıyla şey yapıyordu. Hocam filan diye sahiplendi. Öyle görüştüm. Dediler ki onlar, yakında Türkiye'de halka referans olabilecek
Bir kısım kimselere Hristiyanlığın ve Yahudiliğin meşruiyetini söyleyecekler. İslam ile eşit olduğunu söyleyecekler. Aman buna karşı dikkatli olun dediler.
Tekrar edelim, kim söyledi bunu?
Birisini bir tuğgeneral, jandarma bölge komutanı, ötekini de bir televizyonun genel yayın yönetmeni söyledi ve bunun istihbari bir bilgi olduğunu söylediler. Yoruma dayalı bir bilgi olmadığını söylediler. Aman hocam aklı başında birisisin, bu konuda ilgilen dediler. Ben de 4 tane kitap çıkardım. Birisi diyalogculara Kur'an dersi, öteki dinler arası diyalog ihaneti, öteki başkalaştırılmış İslam ve dinler arası diyalog, bir tane de hak din İslam ve hak dinden sapmalar olmak üzere 4 tane kitap çıkardım. Bunlar bayağı faydası oldu. Hatta Fethullah Gülen'in cemaatinden bana teşekkür edenler oldu. Dediler ki bizim düşünüp de söyleyemediğimizi sen söylüyorsun. Allah razı olsun senden dediler. Böyle bir şey oldu. Şimdi asıl şuraya gelmek istiyorum. Şimdi iman esaslarını neredeyse bire indiriyor. Allah'a iman sadece. Tanrı'ya iman. Hazreti Peygamber'i devre dışı bırakıyor. Ya temerrüde düşürüyor ya tehir ediyor. Böyle bir anlayışın içerisinde bizim geçmiş ulemamız, evet, bir taraftan da yani imajı bozuyor.
Ama araçsallaştırıyor bir yandan da.
Halk nazarındaki peygamber imajını da bir taraftan da tüketmeye kalkıyor.